Evet arkadaşlar, şimdi Luna Park'tayız agalarla.
Hoppa.
Arkadaşlar.
Şey videosu gelecek he. Neydi onun ismi? Valorant. Evet arkadaşlar, şimdi oynuyoruz. Luna Park'tayız. Çarpışan arabalara bindik.
Gel buraya.
Ege şurada. Şu önümdeki Ege.
Hayır.
Lan şu da Anıl. Ben gidiyorum ya.
Ne vuruyorsun lan?
Sıkıldım.
Gelin başka bir şey yapalım.
Hadi binin arabaya.
Ben kendi arabamı
Lan kız bindi Anıl, sen bin arabana koyayım.
Ben bildim oğlum, ne kızı.
Şu kız arabaya binmeye çalışıyor.
Çok sütlü. Baskılı.
Şimdi ne yapak biliyor musunuz? Hadi gelin. Bakın biriniz şuraya oturun. Oturun. Anıl içeri gir otur. Bak Ege çekil bak. Ege çekil. Bak Anıl'a bak. Anıl'a bak.
Aha.
Lan kafama ne atıyorsun? Kodu. Ben basketbol oynayacağım.
Tamam. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayın.
Hadi ben bunun bug'ını biliyorum. Ben bug'ını biliyorum. Ben bug'ını biliyorum.
Lan oğlum sen niye bana yardım? Oha. Önümü göremiyorum. Çekil lan.
Bak amına.
18, 22, 24, 26, 28 olur mu? 28, 30 gelir mi? 30 gelir mi? 30 gelmedi ama.
Ben yaparım. Lan.
Haftaya music in rock your body. Evet arkadaşlar, şimdi aldım.
Artı 5 alacağım. 5.
Ah, Anıl'ı engelleyeceğim. Oha, adam gene atıyor. Potaya ben gireceğim o zaman. <laughs>
Orospu çocuk.
Aa, potaya ben girdim.
Aa!
Evet arkadaşlar, Anıl'ı engellemenin yolu. Tamam tamam, gelme gelme. Tamam çıktım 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 çıktım. Tamam çıktım çıktım. Evet.
1.
Çıktım. Kanka ben başka yere gidiyorum.
Ha?
Hadi gelin başka yere.
Nereye?
Sen bulma.
Ya siktir git ya. Ana öyle bir.
Hadi.
Ana.
Dur daha bitmedi.
Tamam. Ben seni illa zorla alacağım ya. Gelsene. Oha adam 44 yaptı. Bak şimdi size dünyanın en büyük evini alayım mı?
Ağaç ev.
Göstereyim mi? Anıl sen biliyorsun, sus lan yavrum.
Gösterme.
Kes sesini.
Ağaç ev. Ağaç ev.
Ege bak. Ege bak evime bak.
YouTube buna telif atsın.
Lan sen bilmiyor musun?
Hayır. Evet.
Bilmiyor musun?
Hayır, evet.
Eve nasıl gireceğiz ama?
Gel bak şuradan. Gel.
Aa gerçekten. Gelin kurtuldan eve gidelim.
Gel merdivenden. Buradan. Böyle çıkıyorsun.
Ayaz bu evin bankası nerede?
Bak burada böyle ev burası burası. Burası var. Bak sonra gel. Buraya atlayabiliyorum. Burada şey var mesela, böyle yerler var. Buradan gelip de buraya çıkabiliyorsun mesela arkadaşlar. Benim en sevdiğim yer bura. Ege gelin sizinle parti verelim. Sizi bulayım ben.
Neredesin?
Ben seni bulacağım. Ben sizi bulacağım, bekleyin.
Ben evin bahçesine geliyorum.
Ben seni kucağıma alacağım.
Arabanın önündeyim ha.
Tamam bekle, ben seni alıp almaya geliyorum. Gel kafama. Onu kabul et. Gel.
Oha gizli yer buldum evde.
Ne?
Bak.
Görünmüyor.
Orası vardı zaten. Kim zile basıyor şimdi? Koyacağım. Anıl sen mi basıyorsun?
Ee,
Dayım. Dur dur. Gel gel, bura değil.
Burası bizim ev bak.
Şu an onlar luna basıyor herhalde.
Buradan aşağı iniyoruz. Bak. Şimdi bizim buradan şeye gitmemiz gerekiyor. Eğlence yerine de eğlence yerine nasıl gideceğiz bilmiyorum. Heh, geldik. Burada eğleneceğiz. Bekle. Kanka ben yemek yiyeceğim. AFK'yim.
Bir şey yap. Videoyu kapat.
Tamam. Hadi görüşürüz beyler.
Hadi bay.
Bye bye.
Bye.